Merhabalar. Bugün gördüğüm çok sevimli bir çocuğumuz vesilesiyle size çok kısa bir disleksiden bahsetmek istiyorum. İlkokul bire başlayan bir çocuğumuzda okuma yazma becerileri ne durumda diye, yani öğrenmesi nasıl gidiyor diye bir bakmak istedim. İşte harfleri öğrendim dedi bana hevesle. Ben de aa, çok merak ediyorum, bir bakabilir miyim acaba hangi harfler neleri öğrendin dedim. Ve bana öğrendiği harfleri yazdı. Bakın size göstereyim harfleri. Şöyle bir tablo. Ee, bir kere dikkatinizi çekiyorsa tamamen kağıdın ters tarafından başlayıp yazma gibi bir tablo var değil mi? Yani sizin elinize bir kağıt verilse yazmaya nereden başlarsınız? Buradan başlamazsınız değil mi? Yazmak böyle gider. Ama bu çocuğumuz direkt ters taraftan başladı. Onunla beraber bütün harfleri, bakın tabii öyle çok anlaşılmıyor ama bütün harfleri tersten yazdı. Hepsi öyle. Ee, zaten ailenin de bize başvuru sebebi akademik olarak zorlanmasıydı çocuğumuzun ama şimdi benim vurgulamak istediğim nokta şu. Çocuğumuz akademik olarak zorlansa da aslında bilişsel olarak bazı alanlarda da yaşıtlarından çok daha iyi. Mesela beraber resim yaptık, biraz sohbet ettik ee, ve süper kahramanlara özellikle ilgisi vardı ve başka pek çok konuya da. Ama bana süper kahramanları çizdi, bakın. Tadam! Görüyorsunuz değil mi? altı yaş bir çocuk için mükemmel bir çizim becerisi. Spider-Man, Hulk, Iron Man, Kaptan Amerika, Batman. Yine hakeza, hop şöyle bir göstereyim size. Yine hakeza bir e, burada hikayesini de anlattı. İşte banka soyguncuları, Spider-Man geliyor, yakalıyor, insanları kurtarıyor vesaire. Spider-Man'in klasik hikayeleri biliyorsunuz ki. Oldukça iyi hakikaten yaşına göre. Ee, yine iyi olduğu başka beceriler başka alanlarda var ama akademik olarak zorlukları var. Böyle durumlarda yani çocuğunuzun bilişsel becerilerinde dengesizlikler görüyorsunuz. Yani bu çocuğun akademik olarak zorlanması var, anlayamıyorum. Çünkü günlük yaşamda oldukça iyi, pek çok konuda yaşıtlarının ilerisinde gibi bir tabloda çiziyor, işte çizimi iyi vesairesi. E, ilgi duyduğu konularda oldukça iyi. Neden bu çocuk buraları öğrenemiyor dediğiniz her durumda lütfen bir çocuk ve ergen psikiyatrisine başvurun. Bunun altından nörogelişimsel bozukluklar diye kümelediğimiz, isimlendirdiğimiz bir takım bozuklukların çıkma ihtimali mümkün. Dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğu olabilir, öğrenme güçlüğü olabilir, bu çocuğumuzda olduğu gibi disleksi olabilir ya da bazen başka, işte ne bileyim, o sizin Tabirinizle atipik otizm diye bilinen otistik spektruma dair bazı özellikler yer alıyor olabilir çocukta vesaire. E, bu çok tipik bir örnekti. Özellikle ayna görüntüsü yazısı çok çok tipiktir. O yüzden ailemizden müsaade istedim. Örnek olsun başka anne babalara ve böyle bir tablo varsa vakit kaybetmeden başvurabilsinler, şüphelenebilsinler diye. O yüzden kendilerine çok teşekkür ediyorum müsaade ettikleri için. Çocuğunuzda böyle durumlar varsa vakit kaybetmeden bir çocuk ve ergen psikiyatrisine başvurursanız erken dönemde tedbirler alınırsa işler çok daha iyi ilerleyebilir.